Ben kimseden af beklemiyorum. Zaten siz beni affetseniz de ben kendimi affetmem.
Sahipsizler dizisinin yeni bölümünde Cemo'nun Haşmet'e vurmasıyla iki aile arasında köprüler tamamen atarak savaşı başlattı. Bir yanda oğlunu her ne pahasına olursa olsun koruyan Bala, diğer yanda ise adaleti savunan Azize karşı karşıya geliyorlar. Bu sırada Vahap, Devran ve Hazar'ı aşireti birlikte yönetmeye zorlasa da iki kardeşin vizyonu birbirinden tamamen farklı olduğu için çatışma sahneleri izleyeceğiz. Ancak Devran'ın aşireti temizleme çabası Hazar'ın kirli planlarıyla sert bir şekilde çarpışacak gibi gözüküyor. Ayrıca Yusuf'un ailesinin baskısıyla Zeliha'ya olan aşkı arasında kalması hikayenin duygusal yükünü artırıyor. Peki arkadaşlar, sizce Yusuf ailesini mi seçecek ya da Zeliha'ya olan aşkını mı? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.